Merhaba. Bugün kaygılı hissettiğinde, korktuğunda, hatta panik atak halindeyken uygulayabileceğin bir yöntemle birlikteyiz. Kaygılı anlarda kalp atışın hızlanır, nefesin hızlanır, vücudunda uyuşmalar yaşarsın. Bunların hepsi vücudun kendini tehlikelerden korumak için geliştirdiği belirtilerdir. Bunlar normalde faydalı olsa da gerçek bir tehlike yokken ortaya çıktığında faydalı olmaktan çıkıp zarar verici olabiliyor. Bu gibi durumlarda nefesimizi normal hızına düşürmek ve kötü bir şey olacak düşüncesinden uzaklaşmak zarar verici boyuta geçmemize engel olacaktır. Şimdi rahatça otur ve nefesini benimle birlikte düzenle. Dakikada ortalama 12 kez nefes alacağız ve her nefes verişimiz daha uzun olacak. Şimdi başlıyoruz. 4 saniyede nefes al. Birkaç saniye nefesini içinde tut ve nefes alışından daha uzun bir sürede ver. Şimdi benimle birlikte dene. Nefesini verirken hafif bir şekilde iç çekebilirsin. Birkaç dakika bu şekilde nefes almaya devam et. Nefes alırken göğsünü değil karnını şişir. Eğer nefes alamıyorum gibi kaygıların varsa bir elini karnının üstüne koyarak nefes aldığını daha iyi hissedebilirsin. Nefes alıp verirken aklından felaket senaryoları, kötü düşünceler, sağlığının tehdit altında olduğu gibi düşünceler geçebilir. Bunları bir kenara bırak. Nefesine odaklan. Nefesin vücuduna girişini, vücudunda izlediği yolu, karnının şişmesini, nefesin vücudundan nasıl çıktığına odaklan. Nefesin yolunu izle.
Nefesini düzenledikten sonra topraklama yöntemi dediğimiz tekniği uygulayabilirsin. Bu yöntem seni ana getirerek rahatsız edici, kaygılandırıcı düşüncelerden uzaklaştıracaktır. Şimdi çevrene bakmanı ve görebildiğin 5 şeyi söylemeni istiyorum. Örneğin odandaysan yatağın, çalışma masan, kitapların, halı ve telefonun olabilir. Daha sonra dokunabildiğin 4 şeye dokun. Örneğin üzerinde oturduğun sandalye, masadaki kitaplar, kıyafetinin bir parçası veya cildin. Şimdi duyduğun 3 sese kulak ver ve söyle. Yan komşudan gelen tıkırtılar, dışarıda akan trafiğin sesi veya ezan sesi. Şimdi kokusunu aldığın 2 şeyi söylemeni istiyorum. Bu parfümün, çarşaflarının temiz kokusu ya da içeriden gelen yemek kokusu olabilir. Son olarak tadını aldığın bir şey söylemeni istiyorum. Mesela az önce yediğin şekerin tadı ağzında kalmış olabilir. Bu videoyu her kaygılı hissettiğinde, korktuğunda, panik atak geçirdiğinde izleyebilir ya da uyguladığımız teknikleri her seferinde uygulayabilirsin. Bunlar ataklarının çok daha kolay ve hızlı geçmesini sağlayacak yöntemlerdir. Bir sonraki videoda görüşene dek kendine şefkat göster. Hoşça kal.